Tokalaşmayı istemezse hafif bir baş selamı yeterlidir. Tokalaşma sırasında kadına hitap her zaman ölçülü ve saygılı olmalıdır. Bayan yerine hanımefendi ya da adıyla birlikte hanım demek nezakettir. Israrcı, fazla samimi veya yakın temaslı davranışlar doğru değildir. Arkadaşlar, sosyal hayatın 3 temel kuralı vardır. Saygı, mesafe ve nezaket. Kapıda, asansörde, merdivende öncelik kadına verilir. Merdiven çıkarken erkek arkada, merdiven inerken erkek önde olur. Restoranda kapı açmak, sandalyeyi çekmek nezaket göstergesidir. Kadın isterse bu davranışı kabul eder. Sohbette ses tonuna, mesafeye ve üsluba dikkat edilir. Sokakta kadının yürüyüş yolunu kapatmamak, rahatsız bakışlardan kaçınmak önemlidir. Tartışmalarda bile kadına ses yükseltmek veya saygısızlık kabul edilemez bir davranıştır. Ne yazık ki günümüzde kadına şiddet tavan yapmış ve kanıksanmış bir durumdur. Arkadaşlar, protokol konusundaysa kritik bir noktayı özellikle vurgulamak istiyorum. Protokolde yaş veya cinsiyet değil, makam ve protokol sırası geçerlidir. Ancak bunun yanında kadınlara genel nezaket kuralları uygulanır. Protokol yürüyüşünde kadın sağda veya ortada yer alır. Bu onur yeridir. Toplantı giriş ve çıkışlarında kadına